Hayırlı günler arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere tavuk kıymasından köfte yapacağım. Onu paylaşmak istedim arkadaşlar. Burada yarım kilo tavuk kıymam var. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Bir orta boy soğanım, üç tane diş sarımsağım var arkadaşlar. Onu ilave ediyorum. Biraz soğanın suyunu aldım. Rendeledikten sonra fazlalık suyunu. Bir tane yumurta ilave ediyorum. Burada kimyon, karabiber, tuz, kırmızı biberim var. Onları ilave ediyorum. İç yağım var arkadaşlar. Dolabımdan çıkarayım. Onu çıkarmayı unutmuşum. Küçük bir kase kadar şöyle kuyruk yağım var arkadaşlar. Çok don olduğu için buzluğumdan çıkarmıştım. Biraz erittim. Onu ilave ediyorum. Bu gerçekten çok yakışıyor bak köftelerinize. Eğer illa yoksa da yani yapabilirsiniz ama eğer elinizin altında varsa kuyruk yağını kullanın derim. Bütün malzemelerimizi güzelce yoğuralım. Biraz yoğurduktan sonra bir bardak da galeta unu ilave edeceğim. Şöyle iyice soğanı, baharatları özleşsin. Evet arkadaşlar, klasik su bardağıyla şöyle bir bardak ekmek içimi ben kendim kurutuyorum. Robotundan çekiyorum. Buzluğumda saklıyorum. Lazım olduğunda kullanıyorum arkadaşlar. Elimin altında hazır bulunuyor. Bir bardak da onu ilave ettim. Güzelce yoğuruyorum. Böyle yapıp bolca yapıp dolabını dondurucuya da atabilirsiniz. Acil misafiriniz geldiğinde elinizin altında hazır olur arkadaşlar. Ben yapıyorum, bilmiyorum, kendimi emniyete almak istiyorum. Yapıyorum, atıyorum. Öyle bir ihtiyacım olduğunda elimin altında hazır oluyor. Güzelce yoğurdum köftelerimi. Şöyle bir on dakika bekletiyorum arkadaşlar. Üzerine bir e, poşet örteceğim buzdolabında. Ondan sonra şeklini vereceğim. Dinlendirdim arkadaşlar. Şöyle bir on dakika. Şöyle bir kabıma su kattım. Biraz da yağ damlattım. Köftelerimi yaparken elimi batırmak için.
Bismillahirrahmanirrahim. Ben şöyle iki parmağımı arasına yaparak bu şekilde yapıyorum. Siz istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Yuvarlak yapabilirsiniz. Ee, böyle e, arasına bastırmadan böyle yuvarlak şekilde yapabilirsiniz. Oval şekilde yapabilirsiniz. Ben de böyle bastırarak yapıyorum arkadaşlar. O bir alışkanlık tabii, herkesin kendine göre el alışkanlığı vardır. Ben bu şekilde yapıyorum. Böyle iki parmağımı bastırıyorum. Bu şekilde yapıyorum. Ben bitireyim arkadaşlar. Devam edelim. Kızartırken beraber olalım. Evet arkadaşlar, hazırlamış olduğumuz köftelerimizi tavama üç dört yemek kaşığı yağ koydum. Kızartmaya başladım. Şöyle altını açayım biraz. Kontrol ederek altını üstünü.
Evet arkadaşlar, köftelerimizi servis tabağımıza aldık. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Kanalımı beğendiyseniz eğer beğenmeyi, yorum yapmayı, abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Yeni videolarımızda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Rabbime emanet olun.